Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Hakkı Oynarken yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Hakkı ve bugün sizlerle birlikte kardeşimle Kutumda Ne Var oynayacağız. Evet, isterseniz size şöyle bir kutuları göstereyim. Şöyle dost peynir kutuları. Tam 8 tane şöyle. Bacağım göründü, kusura bakmayın. Tamam. Neyse. Şimdi biz Halim Nisa birlikte taş kağıt makas yapıp mesela kim kaybederse, mesela ben kaybettim mi o benim kutumu seçecek. Öyle bir başlangıç yapacağız. Hadi. Allah Allah. Evet. Şimdi ben senin kutunu seçeceğim. Çalkalayacağız yani. Ben onun kutusunu rastgele mesela bu. Hangi çak kutusu bu? Sen benimkini seç şimdi. Tamam, o da benim.
Aha.
Şimdi ben seninkini, şu seninki olsun. Dur yavaş, ben koyacağım senin ellerine. Hı. Şimdi sen de. Hı.
Allah.
Koy.
Ne olur bilemem.
Dur şuraya aşağı koyalım. Tamam. Şimdi ben seninkini, seninki de şu olsun. <laughs> Ben onu ne oğlum biliyorum. <laughs> Hadi sen de.
Şu en sondaki. Evet.
Tamam. Seninki de şu olsun o zaman. Bu da benim.
Hadi sen.
Şimdi arkadaşlar kutularımızı seçtik. Şimdi
Bence sen de biraz öne getir. Benimki gibi.
ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi ben yazmamı getirdim. Şimdi biz bir daha taş kağıt makas yapacağız. Onu kimin gözü, kim kaybederse onun gözü bağlanacak. Hadi taş. Evet. İlk senin gözün bağlanır.
Bismillah.
Gel bakalım.
Bismillah.
Gözünü kapat.
Allah göremiyorum.
Salak zaten görmedi belki.
<laughs>
Bir dakika.
Ay şimdi şöyle yapalım da.
Ah elim.
Ah saçım.
Ah elim acı.
<laughs> Saçım ah saçım.
Ha, dur. Şimdi bu kaç?
4.
Hayır tamam, bilemedim.
Evet, güzel oldu. Şu an görüyorum ama altta.
Alttan.
Tamam hala iyi oldu. Evet.
Gözünü uyan. Şimdi senin kutundan şunu verelim. Al bakalım şunu. Sence bu ne? Çalkala.
Dur. Salatalık.
Bakalım.
Aç.
Aç, aç gözünü. Darararan.
Ha şekermiş.
Şeker. Evet, al bakalım.
Tadalım mı?
Evet, tadalım.
Hadi tadalım.
Oha, bu ne?
<laughs> Şey, abimki delirdi.
Benim şeker. Oy. <laughs> Şeker işte.
<laughs> Aa çok güzelmiş tadı.
Şimdi bende.
<laughs> Ve ben senin gibi bağlayayım.
Ben bağlarım. Sen şimdi bağlayamazsın, dur. Hı, tamam. Hı, göremiyorum şimdi.
Bu kaç?
5.
Hayır, tamam.
Hadi bakalım. Ver.
Hı hı.
Bu ne ya? Salatalık.
Haydi bakalım. Aha doğru.
<laughs>
Hayır bunlar tamam.
Bunu nasıl takacağız ha?
Ortadan tut.
Hayır.
Evet.
Aynen. Açınca gözünüz bir garip oluyor.
Evet.
Çok sıkmayalım. Allah gözüm bulandı. Görüyor musun?
Hı hı. <laughs>
<laughs> Görüyorum diyorum, hayır diyor, gözünü gösteriyor. Şimdi görüyor musun?
Hayır.
Bu kaç?
4.
Oha bildi lan.
Aa gerçekten görmüyorum.
Bu kaç?
2.
Oha! Abim sen görüyor musun? Bu kaç?
5.
Oha! Abim sen görüyor musun? Bu kaç?
Görmüyorum. 6.
Oha! Hayır ya görüyorsun lan.
Ya görmüyorum abi.
Bu kaç?
10.
Oha!
<laughs>
Manyak ya, şaka yaptım tabii ki de. Hiçbirini bilemem.
Gerçek.
<laughs> Evet.
Allah'ım ya.
Yani 1-0 ben yaptım. Bu değil. Al bu.
Evet.
Ha ne bağırıyorsun? Adam bildi erik, iki tane kırmızı erik.
Evet.
Al bir ısırık al bırak.
Ve ağzımdakini bitirmedim daha ben. Aa güzel bir şey.
A 2. Hayır sıra. Kalk videoda olduğumuzu unutma dingil. Ver.
Gözüme bir burada.
Hadi seç bakalım benim kutudan.
Hayır. Bu.
Göremiyorum Allah.
Bu.
Bu neydi ya? Bu neydi ya? Hayır, o değil. Fıstık.
Ver açayım. Açılmıyor.
Bak arasında. Hadi be.
Maalesef. Hadi al.
Bisküviymiş.
Büyük var.
Ölü ölü. <laughs>
<laughs> İlk kutusu kardeşim.
Hı? Hadi canım sen de. Şaka yapıyorsun.
Ay doğru yapıyordum. Ah düşüyor.
Adam şakacı.
Ah.
Şakacı seni.
Ay dondurma tadı geldi ağzıma.
Oha.
Gerçek.
Az keşke dondurma. Neyse hadi. Dur önce ben bir bakayım.
Ver. Buldum beyaz leblebi.
<laughs> Yanlış.
Sen aç.
Çekirdek.
Aa.
Allah.
Gerçek hadi bir tane daha.
Hadi bir tane.
Aa güzelmiş.
İçine ne atıyorsun?
<laughs> Sen nereye attın?
Sen ne? <laughs>
Evet.
Ver. Ben baba da alayım.
Sen baba da al. Evet.
Sen ne diyorsun?
Ben de baba da al.
Ne? <laughs>
Pardon Denizliyim.
Ha dur lan. Abim baba da nerede? Denizli değil mi?
Ha.
Neyse ya şu anda konumuz bu değil. Ha kutu ver şimdi bana.
Dur ben ilk ben bakacağım.
Oha.
Allah. <laughs> Ne?
Ben buldum. <laughs> Ver bir çarkala.
Dur kapatmadı.
Allah Allah.
Evet buyur.
Fıstık mı?
Doğru. Aferin.
Valla.
Evet.
Acaba cipsinde lan.
Hakkı. Daha cipsi var değil mi?
Nem nem nem.
Nam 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 nam.
Dur benim işte kopya. Benim özenti olur.
<laughs> Hadi. <laughs> Hayır.
Benim şu an iki kutu var ya. Birinin cips var, öbüründe ne var hiç bilmiyorum.
Hakikaten.
Ne var ki? Sen biliyorsan bana söyle.
Al tamam hadi.
Tamam ben biliyorum o zaman.
Beyaz leblebi. Nereden buldum?
Doğru. Zaten öbüründe de cips var.
Yani.
Şu anda kaç kaç ki?
Ben merak ettim.
Hı, bisküvi ben bilemedim. Değil mi?
Hakikaten evet.
Çekirdeği sen bildin mi? Hayır. Salatalı ben bildim. 1-0. Bunu bilemedim. Ana. Eriği bildim. 1-1. Fıstığı bildim. 2-1. Bunu bildim. 2-2. Bunu bildim. 3-2. Bunu da ben kazandım 3-2.
Ama hadi cipsten çok yiyelim. Yani çok kötü var.
Bim'de bulabilirsiniz.
Evet.
Biz Bimciyiz. Bilmiyorum.
Kötü da sade cipsi.
Ne yapalım? Video bitirelim.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Bitireceğiz mi?
Hadi gel biraz taş kağıt makas oynayalım, ondan sonra 5 yapan kazanır. Oha. 3, 2, 2, 1, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 4, 3. 4, 4 yaparsan 6'da bitiyor.
Hayır yapmayalım ne olur.
Hadi lan salak. Ben yendim. Neyse arkadaşlar, bu videoyu umarım beğenmişsinizdir.
Elimi bırak. Kelepçeni.
Pardon. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla challenge videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki video kadar hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.